Başkanım, Güvenilir Ürün Zirvesi bugün gerçekleşti. Sizler de Kipaş Holding olarak Türkiye'nin kahramanlarından biri olarak ödülünüzü aldınız. Zirveyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Üreten Türkiye'nin ödüllendirildiği bir platformdayız. Kipaş olarak bu ödülü sahnede de söyledim, Kahramanmaraş adına aldım. Gerçekten depremde çok zor günler geçirdik. Kahramanmaraş üreten bir şehir. Hem tarım ürünleri hem sanayi ürünleri açısından Türkiye'nin en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi. Tabii çok büyük bir gurur kaynağı oldu bizler açısından, Kahramanmaraşlı üreticilerimiz açısından ki burada onlarca firmamız var Kahramanmaraş'tan gelen ve ürünlerini sergileyen. Bir moral kaynağı oldu bunlar için de. Üretmek çok önemli. Üretimin değerini daha da artırmamız lazım. Üreten insana, ürettiği ürünlere daha fazla değer vererek üretimi kalıcı hale getirmek lazım. Sürdürülebilir olması lazım. Çünkü önümüzdeki süreçte en önemli şey üretmek olacak. Biraz önce de onu konuşuyorduk. Yani gençleri daha çok üretime çekmemiz lazım, tarım ve sanayiye. Biraz o tarafa ilgi maalesef az, özellikle gençlerimizde. Daha fazla üreten Türkiye, Türkiye'nin zaten geleceği. Teşekkür ederim. Ben bu zirve hakikaten çok güzel oldu. Bunun da devamını diliyorum.
Kipaş Holding olarak tüketicinin güvenilir ürüne ulaşması için neler yapıyorsunuz?
Tabii bizler ürettiğimiz üründe kaliteyi ön planda tutuyoruz. Ayrıca sağlık çok önemli, sağlıklı olması. Özellikle ürettiğimiz tekstil ürünlerinde kullandığımız ham maddeler, bunların kalitesi son derece önemli. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Zaten güvenilir ürün üretmeyen firmanın da işini sürdürebilmesi mümkün değil. Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Onun için özellikle gıda tarafında tüm alanlarda güvenilirliği ön planda tutmamız gerekiyor.